3. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft Survival'ın 12. bölümüyle hepinizle karşınızdayım. Ve yanımda Hasan yok maalesef ama Hasan gelecek. Hasan hoş geldin. Aramadayız şu an.
Evet.
Hoş geldin.
Yani
Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kendi evlerimizi yapacağız. Niye? Bak niye? Şimdi arkadaşlar bu ev ikimize çok küçük gelmeye başladı. Baksanıza şu sandıklara. Yarısı doldu bak. Burası dolu. Burası dolu neredeyse. Burası dolu neredeyse. Burası zaten maden yerleri. Biz bu madenleri falan bölüşürüz Hasan'la. Öyle işte bir yarısı ben alırım. Bir yarısı Hasan alır. Diğerlerini Hasan alır. Bilmiyorum işte. Ya da bu evi ben alırım veya Hasan bu evi alır. Ya da bu evi yıkarız. Yerine başka bir evler yaparız. Bir karar alırız. Ya da Hasan şöyle mi yapsak? Bu ev kalsın, tamam mı? Bu evdeki bu yatakları, eşyaları alalım. Bu ev bizim sandık evimiz olsun.
ne?
Bu ev bizim sandık evimiz olsun. Bu evi yıkmayalım. Eşyalarını alalım ama. Sandık evi artık burası. Böyle fırın falan var ya. Böyle çalışma masası falan.
Oo.
Burası bizim sandık evimiz. Evet, biz öyle şu an sizinle birlikte karar aldık. Hemen arkadaşlar yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bu evin yanındaki ağaçları kesmeyeceğim. Ben çünkü ağaçlar bizim evimizi çok güzel duruyor. Veya kesek mi Hasan evimin ağaçlarını? Evin yanındaki ağaçları kesek mi kesmeyek mi? Alo. Sesi gitti herhalde. Hasan buralar.
Alo efendim efendim.
Evimizin yanındaki ağaçları keselim mi kesmeyelim mi?
Onlara ben bakacağım ya.
Bence kesek bunları ya. Biz artık kendi evlerimizin yanına yaparız. Creeper. Hop. Bir. Patladı. Allah'tan eve zarar gelmedi. Uf. Hoş geldin.
Ah, video 2 dakika kesebilir miyiz ya?
Şuraları. Tamam. Hemen arkadaşlar durdurup. Evet arkadaşlar. Ben bütün odunları kestim. Aa, birazı kalmış. Hasan'a biraz odun attım. 3, 5 stack, 6 stack odun çıktı ve 4 stack de taş topladım. Hasan da topladı. Hasan bir eşyalarını gösterir misin baba? Oha, senin şeyinde ne var lan?
Ne?
Dur bir. Senin kureğinde ne var? Sende dürbün mü var?
Ne?
Sen dürbün mü aldın?
Sudoku 3 ve kırılmazlık 3.
Uuu. Oha, sen bunu nereden buldun?
Şey karlı biyomda geziyordum. Keçi gördüm. Vurdum ona birkaç kez. Öldürdüm. Bu çıktı.
İyi. Dürbün nereden buldun? Dürbün de vardı sende.
Kendim yaptım.
He, iyi.
Uzağa görebiliyorum.
Hasan ben şöyle bir karar aldım. Ben ağaç evi yapacağım baba buraya. Nasıl? Tamam.
Evimiz şuraya da yakın olsa güzel olurdu ama.
Yok be, ortada güzel işte böyle. Ortada da bir şeyler yaparız. Böyle ortalara şey falan, heykel falan yaparız. İkimizin heykelini.
Orası takılmak için bir ev olsun.
Ah! Creeper! Of. Abi Allah'ım ben bu creeper'ları hiç sevmiyorum bak. Hiç. Git ya. Ya bu creeper'lar oyundan kaldırırsa ya da yok ya kaldıramaz. Şimdi neşesi çıkmaz. Bir şey diyeceğim, ben bu ağaca ağaç evi yapmayacağım ya. Orman biyom var mı acaba lan yakınlarda? Bir şey ya, orman biyom varsa orman ağacı alırım. Büyütürüm onu. Çok büyük olur. Ne güzel. Yemeğim de az. Bakmam lazım bir. Aha var. Ha yokmuş. Ya Allah'ım ya. Yok vallahi orman biyomu falan. Abi bizim yakınımızda hiçbir şey yok.
Aslında izlesen olur.
Tamam ya, bu ağacı yaparım, sıkıntı yok. Yani ben bu ağacın direkt tepesine, dur tepesine değil. Şuradan başlayarak bu ağacı kırıyorum. Şu sıralarını. Şimdi ben bu ağacı bir düzene sokarım. Şimdi bak buralarını alacağız. Şimdi abi hemen şu kadarını tahta. Abo kaç stek tahta oldu. Şimdi hemen buralarını böyle. Ben her yere koydum tahta ya. Hasancım bir şey sorabilir miyim? Sen YouTube'a ne zaman başlamayı düşünüyorsun? Ayıp olmasın da.
Bilmiyorum, keyfime göre kral.
Yani başlasan daha iyi olmaz mı?
Şuralarda cam gelecek. Gene öttürdü ya.
Zıplayamadık ya. He.
<laughs> Yok lan bir şey demedim ki. Şimdi bak buradan iki blok çıkarsam çok kötü durur. Şimdi bir blok daha çıkacağım. Şöyle. Hemen ilk ağacın tepesini yapıyorum.
Allah'ım.
Şöyle. Şimdi bak buradan da bir gidiş olur. Bencemesine. Şöyle de bir hemen iniş olur buradan. Şimdi burası tabii ki de kapanacak. Sonra hemen geldik ikinci ağaca. İşte yaprak olarak da geliyor ya, benim baltamda şey varmış. Bazı yerleri yani yaprakla kapatabilirim. Benim baltamda ne varsa artık yaprak olarak geliyor bana şu an. Bak şuna bak. Allah iskelet. Ne istedin benden iskelet?
Bir.
Dur ama burası kapanmasın. Şöyle. Abi şu ağaca da bir şey yapacağım ben daha. Maşallah. Tamam ya, buradan çekebiliriz. Burası yatak alanım gibi bir şey olur. Şimdi iniş buradan olmayacağı için. Aa dur. Bir dakika. Şimdi şuradan bir çıkış olacağı için şimdi benim buraya koymam lazım. Buraya da böyle koyduğum zaman tamam, normal. Tamam dur bir dakika. Burayı bu merdiven merdivendir. Aa ağaçlar dökülüyor. No no no, hayır. Lütfen beni bırakıp gitme.
Söyleyeceğim şimdi ya.
Ne oldu? Tamam. Şurası. Ya bir dakika, ben bu yaprakların bir hepsini kırayım.
Senin var ya. Senin var ya. Elimde. Dur dur.
Şöyle. Şuradan da bir gidiş olsun bu ağaca. Buradan gidiş olur.
Oo Hasan Bey kolay gelsin.
Hadi yap.
Eviniz çok güzel oluyor.
Oo, iki tane veren be.
Kaç.
Gelin lan.
Oo.
Oğlum. Ha.
Oğlum seni gördüm var ya, öyle bir vurdun ki.
Savaş mı istiyorsunuz? Şöyle ziyarete. Of ya, ziyarete dedim. Benden savaş istiyor.
Savaş mı istiyor? Artık kim kimi yerse diyorlar Hasan. Kafa tutuyorlar sana Hasan.
Gelsinler.
Oo.
Gelsinler, kim bilmiyorum.
İlk defa Hasan'a kafa tutan birisini gördüm. Şimdi burayı bir tık daha böyle yukarı çeksem. Tamam. Çekmiyoruz. Yok ama orası kalsın. Ben bu merdiveni sonrasında yaparım ya. Uf. Şu an orman ağacı olsaydı direkt çıkardık. Ne güzel olurdu. Şöyle. Abi yanlış yapıyoruz. Neyse ya, böyle olsun. Boj verin, boj.
O ne lan? Gülesim geliyor ya. Pardon.
Kime? Bana mı?
Kötü yaptım. Çok kötü. Birazcık. Biraz.
Evet yani. Yani kardeş elimizden geldiği kadar yani, anlayabiliyor musun? Dur! Ya! Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Ben daha onun çıkışını yapmadım. Allah'ım havai fişeğim gene gitti ya. Ya Hasan bana havai fişek vereceksin.
Hayır, sana bundan veririm o zaman.
Allah!
Gel. Gel. Var, gel gel. Dur, çıkma çıkma. Eli harcama, dur gel gel oğlum. Bende fazla var.
Oo helal.
Kendinden gibi ben chamber tutuyorum ben.
Bu şey ben bu taşları bu arada boşuna aldım. Ben bu taşları boşuna mı topladım? Hasan gel, taş ihtiyacın var mı? Taşları vereyim sana. 4 istek taş topladım ben.
Bak.
Kanka ben bunu kullanamıyorum. Sen nasıl?
Ben bunu uğraşamam. Kullanamıyorum ben bunu. Anca bunu topuz bincileri kullanır. Hasan gibi.
Yere bakıp atacaksın ya, o kadar kolay.
Ya baba ben yapamıyorum yani. Benden gitti bu iş.
Nasıl yapacaksın kral, şöyle yapacaksın ya bak. Bak şu hareket, bak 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 bana bak bana.
Neredesin?
Bak şu hareket. O kadar zor değil. Ya aşağı bakıp şey yapacaksın.
<laughs> Nasıl yani? Şöyle yaptım.
Sen ya.
Bir dakika. Ama beni fazla atmıyor bak.
Çok
Niye?
Hı.
Oo, yaptım. Tamam baba, buraya merdiven gelecek de. Ah, Allah belanı ya. Abi. Tamam ya. Buradan da bir çıkış olur. Daha kaç yer yapacağım daha. Vay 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 vay. Tamam. Şimdi baba şurayı da kırdık mıydı? Tamam, bir buradan giriş olur. O zaman burayı kapatacağız. Şimdi bak. Allah. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Ağzımı bozduracaklar. Ya ben burayı bir tamamlasam zaten şükür edeceğim. Haydi. Tam da başlayacağı zamanı buldu. Aa doğru. Bak sen paşama. Tak tak tak. Tak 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 tak. Neyse şimdi telif hakkı falan yemeyelim. Lan YouTube be. Şarkı söylememize bile izin vermiyorsun. Yazıklar olsun. Tamam. De dur bir dakika. Ya de ya üf, kalsın. Boş ver. Bak mesela bak burası çok güzel oldu. Mis. Ama işte şu odunlar biraz kötü kılıyor.
Maşallah. Hasan sen kaç levelsin?
Ne?
Sen kaç levelsin XP olaraktan?
Ben bayağı toplamıştım ya şu evdeyken.
İşte ne kadar? Şu an bakabiliyor musun?
Evet kanka.
Ne oldu?
Nasıl?
Abi ben Hasan'ımı görmek istiyorum ya buradan. Neyse artık buradan görürüz. Sıkıntı yoktur. Abi bir de buradan bir şey yaparsam tamam. Çok güzel oldu. Efsane.
Odunum bitti.
Gel bende var gel. Babiş vereyim sana.
Hayır, o odundan değil, ben şey istiyorum. Tomruk. Nasıl diyorlar ne oldu?
Birazcığıma böyle yukarı çıktıktan sonra
Ne? Tomruk tomruk. Direkt ağaçtan kazdığın var ya.
he.
Ondan istiyorum ben.
Ya başka şeyden yap, bir şey olmaz ya.
Yok olur. Estetik durmasını istiyorum ben evin.
Şey benim evin dıştan görünüşü nasıl?
Kötü biraz. Yalan söylemek olma.
Nasıl lan? O kadar mı kötü oğlum?
Maalesef.
Bir dakika. Hasan bir dakika, bir evinin çatısına çıkacağım. Evime bakmak için. Yok be. Şu daha camlar falan ekleyeceğim ya. Bence güzel durur. Abi bunun yaprakları gidiyor ya. Yemeğim yok. Neyse. Hiç de sıkıntı yok. Bak sıkıntı varsa Hasan. Aa. İşte şu an her şey bozuldu.
Bam bam bidi bom bom.
Bak.
Bam bam bidi bom bom.
Şu an her şey bozuldu.
Şimdi bak buradan gelecek insanlar buradan merdivenle çıksınlar, bir şey olmaz. Ondan sonra buradan gelecekler ve burası teras. Mis.
Zor. İsrail.
Ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şükürler olsun evimizi bitirdik. Evet. Evini göster bize çabuk.
Evime bakalım hadi. İlk benim evime bakalım.
Bak.
Benim çok basit. Yatak, sandık, crafting table ve bir tane fırın.
Çok iyi.
Ve evimin dış görünüşü de böyle.
Benim hemen.
Bence çok güzel.
Hasan güzel ev. Bakın şu da benimki. Nasıl ama? Şöyle. Tamam gel.
Modern villalara benziyor.
Bak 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 bak. Buradan böyle gidiş yapıyoruz. Ama güvenlik sistemi nasıl? Bak bak bak, güvenlik sistemi. Kardeşim durur musun? Burada sandık odam. Aa dur.
Açılmıyor.
Buralar. Tamam. Buralar biraz şey sıkıntılı.
Açılmıyor.
Siz boş verin buraları. Gel.
Bu chest açılmıyor.
Burası. Tamam dur. Sen onu tam gel. Buralar biraz sıkıntılı. Buraları sonra şey yapacağım yeri. Orası benim sandık odam.
İkisi açılmıyor.
Burası da yaşam alanım. Nasıl? Ve ayrıyetten bir yer daha var. Burası da küçük balkonum. Gel Hasan. Burada bak. Şimdi Hasan ben bu ağacı da bir şeyler yapayım mı? Bu ağacı da sıçrayayım mı biraz?
Ah.
Düşeceğin yeri. Böyle arkadaşlar benimki de. Bir balkon, bir üst kat yatacağım yer, bir de çalışma şeyim işte. Sandık odası.
Öttüreyim mi? Öttüreyim mi?
Öttür.
Gel. Dışarı çık, ben seninle bir 1 vs 1 atalım. Seyircilerin karşısında kim daha güçlüymüş görsünler.
Gel bakalım. Neredesin? Ha gördüm. Gel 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 gel.
Nasıl?
Oba. Öldü. Oo. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Oo. Helal. Ama burada bir hile yok mu baba? Yani sende topuz var. Bildiğimiz topuz. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.